Arkadaşlar bugün sizlerle
Arkadaşlar.
Evet.
arkadaki kamera...
Ben şeyi çekeceğim. E, sorular soracağım, bunlar da cevaplayacaklar.
Evet.
Şimdi ilk soru sana gelsin.
Ben. Tamam.
Evet. Ee, adın.
Melike.
Adın.
Ezgi.
Ezgi adın.
Eda.
Arkadaşlar bir şey daha şey var. Eda Çınar'daki depremden gelenler. Yaşın.
Ha, yaşım?
E, yaşın, yaşın senin.
Sekiz.
Benim yaşım dokuz.
Yaşın.
Sekiz. Dokuz.
Ee, soyadınız?
Polat.
Polat. Eriç.
Ee, en sevdiğin araba markası?
Ben <laughs> var.
Bugatti demek istedi sen.
Evet.
Mugatti.
Sen?
Bugatti.
Evet.
Bugatti mi?
Ee, en sevdiğiniz arkadaşınız? Arkadaşın adı?
Nisanur.
Hiranur. Elif.
Ee, okulunun adı?
Selahattin Eyyubi İlkokulu.
Selahattin Eyyubi İlkokulu. İlkokulu işte ya.
Türk Telekom Orta, İlkokul.
E.
Ben de ortaokul. Ee, en sevdiğin şey, dur neydi?
Renk.
En sevdiğin renk aynen.
Renk. Ee, renk.
İngilizce. Renk renk.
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 Evet, siyah.
Renk siyah, beyaz, pembe, kırmızı, turuncu, mavi.
Üf üf üf.
Yeşil.
Yani her rengi seversin sen.
Oo. Kırmızı, pembe, mavi, turuncu.
Tamam.
Her şey.
Yellow, sarı. İngilizce.
Ee, en sevdiğin ders.
Malo, sarı.
En sevdiğim ders matematik, Türkçe.
<laughs>
En sevdiğin ders?
Yazma, okuma, o kadar.
Matematik, Türkçe yok mu?
Ha, matematik.
He.
İngilizce, Türkçe, matematik, bir de hayat bilgisi.
Bir de dikte.
Bir de dikte.
Bir de.
Ee, dur.
Ay ben İngilizce sevmem.
Ben bütün dersleri hepsini seviyorum.
Bir tane durun.
Okey bey. Okey. Evet.
Ee, en sevdiğin dur neydi?
Bir de resim dersi. Resim.
Ha, en sevdiğin
He.
aileden birisi.
Aileden birisi. En sevdiğim.
Evet.
En sevdiğim aileden birisi. Şu an hepsi ama yani hepsini saya saya bitmez.
Bir tanesi olsa, bir tanesi olursa
Aileden değil mi? Büyük mü küçük mü yani?
Ya hepimiz bir tanesini seç işte.
fark etmez. Aileden, aileden. Yani sizin aileden.
Ya biz mi ya da
Polat, Polat ailesinden.
Ha, Polat ailesine, evet. Polat ailesinden herkes herkes var ama. E, tamam Aleyna. Ha, yani
Sen?
ee, şey Zeki.
ablam.
Sen?
Ne?
Valla ben bulamadım.
Zeki. Şey dedem
<laughs> Kim?
<laughs> Şey Yağmur abla gel.
dedem.
Tamam.
Kız, kız olarak. İptal
Hayır
Ya fark
ya.
tamam.
etmiyor. En sevdiğin kuzenin.
Benim dedem en sevdiğim kuzenim. Anne tarafından mı baba tarafından mı?
Fark etmez.
Anne tarafından Mira, Miraç, yani ana tarafından hepsi.
Tamam, ana tarafı.
Baba baba
Tamam, sen anne tarafı. Sen?
Anne tarafı hepsi, baba tarafı az.
Tamam, sen?
Miran, Lina.
Tamam. Burcun.
Burcum Kova.
Benimki abla.
<laughs>
<laughs> Benimki ikizler.
Oğlak, oğlak mı?
Oğlak aynen oğlak.
Oğlak.
Seninki?
Bilmiyorum, boş ver.
İkizler.
Oğlak.
Benimki de koç.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Sonra geldik.
Bizi beğen unutmayın, like
Kanala abone olmayı unutmayın.
Like
atmayı unutmayın.
Like atmayı.
atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.